Merhaba, herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yine günlerden pazartesi. Ama ne diyoruz? Bugün günlerden kutsal pazartesi, canlı yayınımız her zaman olduğu gibi devam ediyor. Evet, Hicran Hanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Evet.
Sıkıntı da yaşamıyor değilim ama her şeyi kafaya takıyor oluyorum bu aralar. Hani neden?
Esra'cığım kaç yaşındasın hayatım?
33 yaşındayım ablacığım.
Evet. Anne adın ne?
Aliye.
Burcun ne?
İkizler.
Kendi işini mi yapıyorsun Esra?
Yok hayır ablacığım.
Esra'cığım 1-1,5 yıl içinde diyorum, ekleyerek söylüyorum. Uykudan uyanıp korkarak uykudan uyandığınız bir travma gibi bir şey yaşadınız mı?
Yok ablacığım ama
İyi düşün. 8 ay, özellikle 8 geldi buraya. Yani 8 ay içinde olabilir. Yani yaşadığınız korku veya ani bir atraksiyon gibi bir şey yaşadınız mı diye bu geldi.
sadece rüyamda bir kere korktum ve çok iyi hatırladım şimdi. Bir o aklıma gelen.
Ne zaman oldu bu durum?
Yani tam olarak tarih hatırlamıyorum.
Sesin gitti. Evet, yani bu zaman, bu durumda 3 ay ve 4 aydan beri geceleri uykuda kalkmalar mı yaşıyorsunuz?
3 ay ve 4 ay arası.
Değil mi?
Sadece şu 2 haftadır kalkıyorum. 2 haftadır kalkıyorum ablacığım.
Tamam, doğrudur. Yani burada şunu gösterdi bende. Hani herhangi bir uğrama, herhangi bir şey yok. Sadece gece uykunuzda veya gece yaşamış olduğunuz bir travmayla ilgili bir sıkıntıdır diyor.
Evet.
Evet, son 8 aydan beri, 8'e ekliyorum yeniden, son 8 aydan beri kendi özel hayatınla ilgili yaşamış olduğu sıkıntıyı hem ilişkiyle hem işle ilgili yaşamış olduğu sıkıntı üst üste geldiğini söylüyor.
Evet. Evet.
Şöyle uykusuzluk, bu travmayı nasıl aşacağım diye soracağız burada. Hemen doğum haritamda 4 gün içinde düzelir diye gösteriyor. Ne yapman gerekir diye hemen bakacağım. Şimdi niyet ettim Allah senin rızan için.
Üstündeki sıkıntıların vebalin gitmesi için, rüyalarımda da hayıra vesile olması için, niyet ettim senin rızan için diye alıyorsun bir bardak suyun içine. En başında selavat getiriyorsun. Allahümme salli selat getiriyorsun.
Evet.
Bunu 7 kere okuyorsun. Arkasından 3 Ayetel Kürsü okuyorsun. Bir tane Naz okuyorsun. Yine sonunda da selavat getiriyorsun. Ve bu suyu içiyorsun. Ve yüzünü yıkıyorsun. Bu kadar. Bu kadar.
Tamam.
Şurada yazılan şu. 4 gün gösteriyor. 4 gün içinde uyku düzeni yoluna girecektir diyor. Hani herhangi bir uğramaktan falan meydana gelen bir şey değil.
Yani değil.
Ama hani Esra'cığım bakıldıktan sonra senin burası biraz çok karışık. Yani çok uzun uzun bir seans alman gerekiyor bence.
Hmm.
Çok karışık, çözeriz inşallah. Ama sorunun senin bir büyü, bir tılsım, bir göz, bir nazar değil.
Değil.
Yaşamış olduğun uykudaki travmadan kaynaklanıyor. İnşallah Allah izniyle geçecek.
Anladım. İnşallah abla.
Dediğim ya, 4 gün içinde düzeleceksin Allah'ın izniyle.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Öpüyorum ümmetinden.
Sağ ol.
İyi ki varsınız. Bakın bugün yine çok çok dua çıkıyor hatta. İnşallah daha açık net bir şekilde. Rabia'cığım çok teşekkür ederim. Evet, güzel yılların olsun ümmetiyle beraber hepimizin nice sağlık. Fatma Hanım, güzel dualarınız, niyetleriniz için çok teşekkür ederim. Sezen Hanım, sizi alacağım demiştim. Uykusuzlukla ilgili bakın arkadaşım diğer bayan da öyle bir şey. Sezen Hanım, hemen 3 arkadaşınızı hemen yollayın. En azından şu an dinlesinler. Siz ne kadar netsiniz onlar da fark edecekler. Semiha'cığım çok teşekkür ederim. Merhaba.
Merhaba, iyi akşamlar.
Evet, benim sonsuz güzel izleyicim. Artık ben seni çok iyi tanıyorum. <laughs> Hoş geldin. İyi akşamlar canım.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Evet.
İyi ki doğdunuz.
İyi.
<laughs> Doğum gününüz kutlu olsun.
Allah razı olsun. İyi ki sizler de varsınız.
Sağ olun. Nasılsınız?
Elhamdülillah. Geçmiş olsun. Boğulma problemini aştık sanıyorum %50 değil mi?
Evet. Evet. İyiyim şimdi daha da.
Nefes alma
Evet, şimdi daha iyiyim.
daha iyisiniz. İzleyicimiz daha önceden bir ay falan oldu değil mi katılalı siz?
Evet.
Siz anlatın.
Evet.
Buyurun.
Evet, evet. Bir ay geçmiştir. Yani nefeste evet sıkıntı yaşıyordum ama şu anda iyiyim.
Geçti.
Daha iyiyim yani.
Evet, sadece şifa çalışması yaptık size. 2 sefer yaptık sanıyorum. Bir sefer mi yaptık?
Evet.
Bir sefer.
Bir defa yapmış. Bir defa.
Yalan olmasın.
Hı hı.
<laughs> İki sefer derken bir geldi o yüzden.
Evet. Hı hı.
Allah'a şükür şu an nefes alma, o travması, o panik atak gibi durumu Allah'ın izniyle çözüldü.
Evet, evet, evet. Hı hı.
Bugün uykusuzluklar yaşıyorum diye yazdınız değil mi?
Evet. Uy evet, uykusuzluk ama kendim için değil, eşim için baktıracaktım.
Hı hı. Tamam.
Eşim ya çoktan beri uyuyamıyor. Ya bu belki de yıllardır var.
Hı
Mesela dün iki uyku ilacı içiyor. Hani uyuyabilmek için iki tane uyku ilacı içtiğini biliyorum mesela. Ama dün 6'da yattı. Sabah 6'da yattı. Tabii işe de uykusu gitmek zorunda kalıyor.
Hemen bakayım eşine hayatım.
Evet.
İsmini alayım.
Mustafa
Kaç yaşında?
35.
Burcu.
Terazi.
Anne adı.
Şahsene.
Şah.
Şahsene. Sene.
Nerede yaşıyorsunuz?
Balıkesir.
Sevgiler bütün dostlarıma.
Teşekkürler.
Ya şimdi burada 5 ve 6'yı gösteriyor. Ya 6 yıldan beri bu sıkıntıyı yaşıyor ya 11 yıldan beri yaşıyor.
11 olabilir ya. Biz evlendiğimizden beri yaşıyor yani neredeyse.
Yani şunu gösteriyor buna bana. Eşine şunu söyle Mustafa'ya.
Hı hı.
Askerlik döneminde yaşamış olduğu bir sıkıntıyı gösteriyor burada.
Evet.
Askerlik döneminde yaşamış olduğu bir sıkıntıyı.
Evet.
Sol ayağınla ilgili de bir ağrı, bir sıkıntı, sol tarafınla ilgili de bir problem yaşamış. Hani tiyo veriyorum, hani yok canım bir şey yaşamadım diyebilir.
Hı hı.
Anlatabildim mi?
Yok yaşıyor.
Sol tarafınla ilgili.
Hı hı, yaşıyor.
Hayır, yaşıyor. Sol tarafınla ilgili problemi de var değil mi?
Hı hı. Var.
Evet. Eşinizin uykusuzluk dönemi, askerlik döneminde yaşamış olduğu problemden kaynaklanıyor.
Evet.
Eşinizle çalışma yaparsak büyük ihtimalle 2 seans bu uykusuzluk problemini çözebilir.
Hı hı.
Bir şey yok. Nasıl oluyor biliyor musun? Sanki böyle boğuluyormuş gibi oluyor. Ve sanki vücudu böyle kıpır kıpır.
Evet.
Yani çok değişik bir şey yaşamış oradan.
Hı hı.
Çalışma yapılması gerekiyor eşine. Tek seansla fark eder.
Hı hı.
Şifa çalışmasında tek seansta fark eder ama iki seansta net geçer.
Hı hı.
Fark eder. Daha huzurlu bir şekilde çalışma yapar.
Hı hı.
Hani nasıl senin boğulma, nefes alamama durumun geçti ya hani bir 5 dakikalık bir çalışmada.
Evet. Hı hı. Evet.
Eşininki tam manasıyla Allah'ın izniyle 2 seansta geçer.
İnşallah.
Yani çalışma yapılması gerekiyor. Burada diyor ki Mustafa'nın askerlik döneminde yaşamış olduğu sıkıntı.
Hı hı.
O zamandan beri gelmiş askerden 1-2 sene daha iyi geçmiş. Ondan sonra bu sıkıntısı devam etmiş diye gösteriyor. Eşine sorabilirsin. Oldu mu bir tanem?
Tamam. Sağ olun.
Ararsanız yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet.
Hı hı. Sağ olun. Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Çok sağ olun.
İyi akşamlar. Teşekkürler.